Evet dostlar, bugün Gaziantep'teyiz. Gaziantep'ten herkese merhaba. Evet. Antep'imizin böyle eski yerleri, şirin şirin dükkanları, tarihi yerleri, Gaziantep Kalesi ve Gaziantep'te birbirinden güzel böyle dükkanlar.
Bakabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Buyurun efendim.
Evet. Gerçekten de evet, eski sokaklar, eski dükkanlar, nargile dükkanı.
Ne iş?
Eski şirin caddeler böyle. Burada böyle baharatçı dükkanları sıkça var. Ne güzel bak, evet. Salçalar, biberler. Ne güzel bir dükkan. Işıl ışıl, pırıl pırıl.
Onlar gripini aldım, iyi oluyor.
Kurutmalıklar.
Bir de serum yedim tanede bizim elimizin altında olan.
Evet.
Serum biraz kendine gelsin.
Kalemiz, Gaziantep'imizin kalesi. Güzel bir cami. Eski. Tarihi. Evet.
Burada bildiğiniz gibi çok kıyasıya savaşlar olmuş buralarda. Fransızların anasını ağlatmışız. Şerefsizlerin ne güzel. Utanmadan pezevenkler buralara kadar gelmişler. Gözleri bütün milletin topraklarında. Fransız şerefsizleri. Ama böyle bakın işte köylüsüyle, bakın köylü tırpanıyla çıkmış savaşa. Görüyorsunuz. Evet, askeriyle görüyorsunuz. Bak. Evet. Anlı şanlı Türk bayrağı. Evet. Gördüğünüz gibi şirin şirin dükkanlar. Hep kurutmalıklar. Yemeniler arkadaşlar bakın. Yemeni bunlar. Özel el yapımı. Evet. Çok güzel. Bakın işlemeli. Antep'in ünlü yemenisi bu. Burada bir gümüşçü. Evet, ne güzel bakın. Gümüş işleme dükkanı çok güzel. Harika. Cezveleri görüyorsunuz. Sürahilere. Muhteşem bir yer Gaziantep. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Bu güzel memleketi, bu güzel kenti herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum. Yemeklerini, tatlılarını zaten söylemiyorum bile. Onlar fena, onlar daha da harika. Evet. Gaziantep'ten herkese sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Hoş kalın, hoşça kalın.